Ayıcık getirmiş. Kızımın kazayı geçirmesinden sonra Türkiye genelinde çok aile telefonu açtı. Çok kişi aradı. Ve ziyaretlerine geliyorlar şimdi, mezarlık ziyaretlerine. Bursa'dan dün gelen Nermin Hanım var. Çocuklarıyla geldi, ziyaret ettiler, döndüler. Dün gene İzmir'den Salih Bey, eşi, kayınbiraderi geldi. İki çocuğuyla. Bunlar da çok etkilenmişlerdi, ziyaret ettiler. Gene Antalya merkeze oturan tanıdık tanımadık çok kişi geliyor. Son işte 10 gündür.
Yani hiç tanımadığın insanlar tarafından.
Tabii tabii, hiç tanımadığımız insanlar, ilk defa tanışıyoruz. Şimdi bir aile oluyoruz, dost oluyoruz. Her yerde bir kapımız var artık Allah'a çok şükür. Gidebileceğimiz, konuşabileceğimiz, dertlerimizi paylaşabileceğimiz ailelerimiz oldu, dostlarımız oldu.
Evet, bir de mektuplar geliyor galiba.
Evet, her ziyarete gelen işte arkadaşları mektuplar bırakıyor. En son sınıf arkadaşının bir mektubu var. Çiçeğin üzerine zarfla koymuş. Mektupta merhaba Melin. Keşke yanımızda olsaydın. Seni çok özledik. Ama sen şu anda çok güzel bir yerdesin, cennettesin. Biliyorum ki orada ağrıların geçti. Artık acı çekmiyorsun ve çok mutlusun. Biz seni göremesek de sen bizi görüyorsun. Senin için her gün dua ediyorum. Seni her gün rüyamda görüyorum. Öğretmenimiz, arkadaşlarınız, okuldaki herkes seni çok seviyor, çok özledik. Ben seni her gün ziyaret etmeye devam edeceğim. Seni çok seviyorum. Sen artık bir meleksin demiş Yiğit Yorulmaz, sınıf arkadaşı. Ailecek de görüşüyoruz bu aileyle. Daha önce de görüşüyorduk zaten. Yakın dostluğumuz var. Bunun gibi yazılar, çiçekler. İşte bir arkadaşı kim olduğunu bilmiyorum. Bir ayıcıkla gül bırakmış. Bu çiçeklerin hepsini arkadaşları getiriyor. Her geldiğimizde değişik bir çiçek, değişik bir ziyaretçisi olduğunu fark ediyoruz. Bazısını görüyoruz, bazısını göremiyoruz.
Peki dün de bir derbi vardı. Orada da acınızı paylaştılar.
Evet. Dün de bir Fenerbahçe Galatasaray derbisi vardı. Genç Fenerbahçeliler tribünü kızımın pankartını açtılar. Çok teşekkür ediyorum hepsine. Sloganlar da atmışlar, bağırmışlar. Hatta Kadıköy Moda'dan, Boğa'nın olduğu yerden kortej halinde stada giderken tezahüratlar yapmışlar, bağırmışlar. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Mahra'nın sesini, Mahra Melin Pınar'ın sesini herkese duyuruyorlar. Çok teşekkür ediyorum ilgilerinden dolayı. Gel kızım. Toplu fotoğrafı belki annesinde vardır.
Hmm, hmm.
İsteyecek.
Bu kız, bu lambası, bu da telefonu, bu da kedi ve köpeği, bu da bilgisayarı. Uçan kaykay yaptım. Bilgisayarından konum alabiliyor. Kendi kendine söylüyor konumu ver diye. İşte öyle.